Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fatiha suresinin yedinci ayetiyle devam ediyoruz. Fatiha suresinin başlangıcında da ifade ettiğimiz gibi Besmele'yi birinci ayet olarak kabul edenlerin görüşüne göre yedinci ayetin tefsirini yapacağız. Fatiha'nın ilk ayeti olarak Elhamdülillahi Rabbil Alemin'i kabul eden görüşe göre ise Sıratallezine en'amte aleyhim altıncı ayet, gayril mağdubi aleyhim veleddallin ise yedinci ayet olarak kabul ediliyor. Tabi bu ihtilafları daha önce de söylemiştik. Bu ihtilaflar, rivayetler, alimler arasındaki ihtilaflar delilleriyle zikrediliyor. Farklı rivayetler, farklı ihtilaflar var olduğunu öğreniyoruz. Tek tek kelimelere baktığımız zaman sırat kelimesinin manasını dosdoğru yol olarak almıştık. O öyle bir yoldu ki bu kelimenin hatta çoğulu olmadığını belirtmiştik. Arapçada yol kelimesiyle ilgili tarik vardır, sebil vardır. Tarikın çoğulu turuktur, sebilin çoğulu sübüldür ama sıratın çoğulu yoktur. Sırattan kasıt dosdoğru müstakim olan İslam yolu, iman yolu kastedilir. Sıratallezine, ellezî ismi mevsul dediğimiz bağlaç olarak ellezîne çoğul olarak gelmiştir. Ellezîne o öyle yoldur ki en'amte aleyhim. En'amte kelimesinin fiilinin köküne baktığımız zaman ne'ime yen'amu veyahut yen'imu ve ni'me ve na'me şeklinde türevlerinin, e, türeçlerinin olduğunu görüyoruz. En-ni'me nimet demektir. Buradan geliyor. En'amte, en'ame e, fiilinin ala ile kullanıldığını ve aynı zamanda fi ile kullanıldığını ve li ile kullanıldığını da görüyoruz. Burada en'ame ay, ayınla beraber kullanılmış. Onların üzerine sen nimet verdin. Nedir nimet arkadaşlar? Nimet kelimesini sorsak, nedir nimet desek, belki biz e, yaşadığımız e, ortama, sıhhat ve afiyete, yediklerimize, içtiklerimize nimet derken belki en büyük nimet olan iman nimetini ve İslam nimetini zikretmeyi unutabiliriz bazen. Ya da insanın e, kendisine verilen salih dostları, arkadaşları, ilim en büyük nimetlerden olduğunu da belki unutabiliriz. Nimet burada hidayet olarak en büyük nimetin hidayet olduğunu görüyoruz. Kendilerine nimet verilenler, yani iman verilenler, hidayet verilenlerin başında Rasuller, nebiler, sıddıklar ve şehitler ve Allah'ın imanı bahşettiği, lütfettiği bütün mümin kulları gelmektedir. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Bizleri kendilerine nimet verdiğin o güzel kullarının yoluna ilet diye dua ederiz, Rabbimizden niyaz ederiz. Ve daha sonra bir istisna edatı getiririz. Bir sıfat ve istisna olarak alaya e, bağlı olduğu için, ala harfi cerine bağlı olarak geldiği için, onun sıfatı olduğu için, ona bedel olduğu için gayri olarak, kesreli olarak gelen istisna, yani e, edatı olarak illa gibi ancak, yani bizi el mağdubi aleyhim, kendilerine gazap olunanların, veladdalin ve sapık olanların yoluna değil, biz sapıtmışların ve kendilerine kızgın ve öfkeli ve gazap olunanların yoluna girmek istemiyoruz. Bizi onlardan koru diye dua ediyoruz. Kimdir kendilerine gazap olunanlar? El-mağdub ismi mef'ul olarak gelmiş. Fiilin köküne bakınca gadibe olduğunu görüyoruz. Yagdabu ve gadib ve mağdub, yani el-mağdub'dan kastedilenler Yahudiler, müşrikler ve kendileri hakkı bildikleri halde gizleyenler, uygulamayanlar, Yahudiler gibi, bu Yahudiler ve müşrikler gibi bu yolu takip edenlere Allah'ın gazabının olduğunu ve bu yolu takip edip onlarla beraber olanlara da yine gazap olmayacağını bu surede öğreniyoruz. El mağdubi aleyhim, ala harfi cer, onların üzerine ve gazap vardır, öfke vardır, helak vardır. Ve atıftır, la hayır, ad-dallin, dalele kelimesi fiilin kökü olarak geliyor. Dalele ve dalle ve yadillu ve dal, ad-dalal. Burada da kastedilen sapık olan, sapan, müstakimden ayrılan, hidayetin zıttı olan, kaybolan, yolunu şaşıran manasına geliyor. Sırat-ı müstakim olan dosdoğru yoldan bilerek ya da bilmeyerek, az veya çok sapma, sapan insanlara dalal denir. Sapıklıkta olanlar, müstakim olan yerden ayrılanlar, yanlış yoldan Allah Teala'ya ibadet etme edenler. İşte bunların hepsi dalalette, sapıklıktadır. O halde alimler, müfessirler derler ki hidayet ancak şu şekilde olur. Birincisi, Allah Azze ve Celle bize öğretiyor. Nimetlerimi itiraf edin, kabul edin. Nimetleri ilk önce hissetmek, itiraf etmek, kabul etmek birinci şarttır. İkincisi, iyi ve güzel örnek alınacak yolu talep etmelisiniz. Talep edin. Sıratallezine en'amte aleyhim. Sen de talep et, onların arasına girmeyi iste. Üçüncüsü, salihlerin yolundan gitmek için ısrar et. O yoldan ayrılma. Dördüncüsü de sapanların yolundan gitmemek ve bundan çekinmek ve korkmaktır. Sakın bunlardan olma. Ve bu sureyi okuyup da Hristiyanların adetlerini, Yahudileri taklit etmeye kalkma.
Yani şuurlu imanın hakikatine ermiş bir mümin olmayı Rabbinden dile. Arkadaşlar, Fatiha'dan sonra söylediğimiz amin vardır. Amin, Allah'ım, ey Allah'ım duama icabet et, kabul et manasına gelen bir kelimedir. Kur'an'dan olmadığı için Kur'an'a yazılmaz. Bir burada fıkhi bir e, kuralı da belirtelim. İmam Fatiha'yı tamamlayıp amin dedikten sonra siz de amin deyiniz. Kimin bu sırada amin demesi, meleklerin o anda amin deyişi ile aynı ana rastlarsa geçmiş günahları affolunur diye Sahih-i Müslim'de, Ebu Davud'da ve Tirmizi'de geçen hadisi şerif vardır. Bu hadise göre namazda Fatiha'dan sonra amin demek sünnettir. Lakin mezhepler arasında ihtilaf vardır. İmam Ebu Hanife'ye göre amin hem imam hem de cemaat tarafından sessizce okunur. İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'e göre ise imamla birlikte cemaat amini sesli olarak söyler, sünnettir. Burada bir fıkhi ihtilaf vardır. Mekke'ye gidenler, Medine'ye gidenler, Umre'ye gidenler cemaatin ve imamın açıktan amin demesi, Türkiye'deki imamın gizli olarak amin demesinin sebebini bu şekilde mezhebi bir farklılık olarak olduğunu bilmesi gerekir diyoruz. Allah Azze ve Celle bu öğrendiğimiz Fatiha suresinin hakikatine ermeyi, gerçekten Fatiha'nın çok büyük bir hazine olduğunu, gerçekten Fatiha'nın çok büyük bir şifa olduğunu ve biz bunu şifa kaynağı olarak Allah'ın izniyle en az hadis-i şeriflerde de belirtildiği gibi hastalandığımızda yedi defa okuyarak, yani bu Fatiha suresiyle Allah'ın izniyle e, şifa, e, medet umabiliriz Rabbimizden. Allah Azze ve Celle bu sureyi hakkıyla idrak edip anlayıp gerçekten e, manasına erip Rabbimize bu şekilde dua edenlerden olmamızı bizlere lütfeylesin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.